Cebrail'in diğer ismidir. R. İşin içerisinde bir yerin adı da var. Hop. Ol.
Meleği ne? Ravza meleği diyeceğim.
Yanlış yoldayız efendim. Bir birleşik...
Rüzgar meleği gibi bir şey mi?
Tekrar ediyorum. Bir yerin, bir
Yerin.
Yerin.
şehrin adı var.
Allah Allah.
Şehrin.
Hı hı.
Şehir.
Kutsal bir yerin adı var. Altıyı indirdim beşe. Şimdi yeri nasıl olsa bulursunuz. Başlangıç kısmından küçük bir küçük bir ipucu vereyim.
Cebrail'in diğer ismi.
Nasıl başlıyor? Ruhsal der gibi. Hı. Geriye kaldı şehir.
Gelmiyor.
Yani ikisini birbirine bağlayan bağlaçlar ve şehir kaldı geriye. O şehir nasıl bitiyor? Ondan bahsedebilirim. Sündüz der gibi.
Ruhül Kudüs.
Kesinlikle doğru cevap.